Evet arkadaşlar, hepinize bir karşınızdayım. Şimdi Supraland oynuyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar geliyor mu size? Ses geliyor mu? Hadi oynayalım. Neyse. Hadi videoya geçelim. Hazır mısınız? Ben bu şarkıyı ezberledim arkadaşlar. Bakın şurada kırmızı kristal var, mavi kristal var, yeşil kristal var. Bu kadar ama öyle değil. Küp alıyoruz, kılıcı alıyoruz, borunun içinden geçiyoruz. Tabii ki anam korktum. Dur. Ne diyor? Arkadaşlar ben birinci sınıfa yazılacağım. Merak etmeyin. Ar- artık fazla video çekemeyeceğim arkadaşlar. Sadece ben okuldan geldiğimde çekeceğim. Çünkü okuldayım. Yani. Zaten jimnastiğe gidiyordum. Fazla şey yapmıyordum. Video çekmiyordum. Ve artık video çekmeye başladım. Babamı çağırıyorum. Baba! Baba. Ne diyor burada?
Güzel sandalye Büyük hard diski olan adamla tanıştın mı? O çok güçlü bir bilgisayar seni koruyor. Belki de onun hard diskini bozabilecek bir şeye sahip misindir diyor.
Nerede sandalye?
Oyun falan oynuyor. Oyna bakalım.
Bir dakika, hangi sandalyeden bahsediyor arkadaşlar? Şu anda ben oyunu bitirdim. Biraz da şey yapmaya çalış diyor. Sandalyenin altına gitmemiz gerekiyor galiba. Bir tane sandalye varmış. Böyle etrafa bakıyorum ama bir sandalye göremiyorum. Zaten hep sandalyeyle konuşuyor, konuşuluyor. Kocaman bir tane sandalye var. Sanki önceden görmüştüm ben. Burada ha, hayır, şimdi olmaz. Şimdi dur.
Ben şuraya bir gideyim abi. Üç. Bu ışın şeyini alayım da. Tahtadan tahtaya geliyorum. Buradan böyle. Neredesin? Neredesin? Üf, paralara bak. Aa! Abi nasıl oldu o? Bir dakika. Bizim gitmediğimiz neresi kaldı? Tavanın içine girdik. Abi buraya gireceğim deme bana. Hayır. Abi şuraya gideceğim deme bana. Şuraya gelen bir boru nereye gidiyor? Şuraya gidiyor. Buradan gidiyoruz. Burası. Burayı biliyorum. Buradan şey oluyor. Tamam. Buradan çıkış. Böyle geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Şurada burası kapalı. Çıkmaya çalışıyorsun, kırmaya çalışıyorsun. Neyse, boşa zaman harcamayayım ben. Çok da az zamanım kalmadı aslında. Abi ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben geldiğimde yoktu bu. Bu ne? Ben geldiğimde yoktu bu. Oğlum bu ne? Bir dakika. Arkadaşlar siz fazla görmediniz. Hemen göstereyim ben. Buraya da gireceğim, merak etmeyin şu boru. Kumlardan. Arkadaşlar. Ha bak arkadaşlar orada. Oh. Orada. Ay abi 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 tamam abi abi. Abi sensin tamam sen. Tamam. Tamam ben değilim abi sen. Tamam vallahi bak abi dur dur abi dur. Dur abi dur. Abi dur tamam tamam sensin tamam sen. Dur dur. Ölmeyeceğim. Ay, ay yok.
Dur dur dur. Dur hayır, canavarlar hep peşime takıldı. Canavar şişi çok oldu ama. Lan ne oluyor arkamda? Hey! Abi Allah'tan buraya çarptım ya. Şu silahlılar olmasın. Dur şuradakileri öldüreyim ben bir. Bekle. Patlat. At. Bekle. Patlat. At. Bekle. Patlat. Bekle.
Arda videoyu durdur bir babamın
Patlat.
Nefes yapıyor.
Bu videodayım.
Konuşsana.
Dur telif yiyeceğim.
Tamam. Gel.
Arkadaşlar tamam, bu, burayı keseceğiz, merak etmeyin. Nasıldı be? Aa, fazla olmadı ama. Bir oradan. Bomba atmasın. Arkadaşlar dur dur dur. Canavarı attım. Tamam. Patlat. Patlat. Dur dur çok geç oldu. Ben bir aşağı ineyim en iyisi. Ay dur, buradan da atlamak istemiyorum ya. Buraya zor geldim. Neyse bir ışınlanalım biz. Hayır hayır hayır. Ya of ya. Tamam buradan ateş edebiliriz. Atma atma. Dur dur. Kılıç. Silah. Lan ok hayır ya. Okçu hayır. Kaç. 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 Kaç kaç kaç. Hı. Huh. Tamamdır. Kurtuldum.
Ay. Arkadaşlar izliyor musunuz? Ha, tamam arkadaşlar, kapandığında haber verin, tamam. Hadi.